Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz burada çember var. Orada bu balonlardan var işte. Bu balonları babam bize oradan atacak ve biz burada 10 kere sektirmeye çalışacağız. Bu ya da bu yok.
Çemberin içinden çıkmadan.
Yasak. Sadece böyle ya da böyle yapabiliriz.
Ama çemberin içinden çıkmadan.
Buraya da 5 set yapacağız. 5 sette kazanan kazanacak. İlk kim yapsın?
Tamam taş kağıt makas
Tamam.
Gel taş kağıt
At
Taş kağıt
makas.
şunu.
makas yapın.
Al.
Aa ben de. Tamam.
Sen yapayım.
Tamam.
İzliyorum.
Ben buradan atıyorum. Topu hangi elinle karşılarsan o elinle sektirmeye devam edeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyorum. 8, 9, 10. Tamam sen birsin şu anda.
Ve ben de o balonla girdim.
Dur ben yazayım. Kalemle.
At. Herkes
Yazacağım.
Tamam sen yaz kenarda kendine bir diye. Hadi başlıyoruz.
yap.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
3 4 5 6
Dırıt tıt tıt tı.
Baba al.
Düştüm.
Tamam bir şey olmaz. Çek balonunu çek oradan.
Küsme hemen küsme.
Düştüm.
Aman kardeşim ya.
Hadi başlıyorum.
At.
3, 4, 5, 6, 7.
7 8 9.
Öyle yok öyle yok. Yandın çık.
Tamam. Ya baba bilmiyordum.
Geç sen de sıra. Öyle yok. Söyledim baştan. Böyle böyle yapmak yok dedim.
Ya tamam tamam ya.
Çekil kenara.
Ya baba ya.
Çekil balonunu.
Bilmiyordum. Kardeşim ne yapıyorsun?
Kızım bana atacaksın yavrucuğum.
ya.
Tamam mı? Hazır mısın?
Ya bu gidiyor ama bana ne ya?
Çekti al. Ya kardeşim.
Düştüm.
Tamam bekle. At balonu.
Ka Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Havalandır öyle olmaz.
dokuz, on.
Yine mi havalandırmadı?
Böyle böyle yaptı.
Bakamadım ben oraya.
Yo ben böyle böyle yap.
Ay böyle hayır yalan söylüyor.
Böyle. Bak ben böyle yapıyorum.
Böyle yapıyorsak değil mi?
Böyle böyle yapıyorum.
Öyle olur mu?
Neyle neyle yaptın?
E havaya kalkıyor böyle böyle.
Bir daha bakayım. Öyle yok. Ben dedim böyle böyle yok.
Böyle mi? E Ben
Bak.
Abartma.
böyle böyle yapmadım ki.
Bak ver bana ver. Bak rutin. Nasıl karşıladın ya böyle bak. Bak sen böyle yapıyorsun bak.
Ya tamam baba. Ben böyle ucunu yapmıyorum.
Böyle değil.
Böyle böyle yapıyorum.
Burasıyla vur ya da burasıyla vur.
Tamam.
Geçti çık. Geç tabii.
Ya öf ya. Bütün yanlışlar da bana <laughs> denk geliyor.
Yo bana denk geliyor.
Hadi ben şimdi sana tam elini atacağım tamam mı? Hadi.
Ya
Ama bak. Ama sen. Ben nereye atıyorum ya kızım?
Ya babam. Ya. Nasıl olacak bu şimdi?
Gel gel sen hızlı vuruyorsun gel. Sen hızlı vurduğun için ileri gidiyor balon.
Ya babam ya. Arkadaşlar bugün bu videodan bu kadar olsun. Kardeşim oynamayıp ağladığı için bu video burada bitti. Ama başka bir gün başka bir tanesini daha çekebiliriz. Kanalımıza abone olup like atmayı ve yorumlara <laughs> yorum yazıp paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.